Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Meltem'in mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir pişi yapacağız. Bu pişi sadece bir bardak süt ile yapılıyor ve çok hafif, inanın hiç yağ çekmiyor. Dilerseniz gelin hemen tarifimize başlayalım. Malzemelerimiz gerçekten çok az arkadaşlar. 1 su bardağı sütüm var, 2,5 su bardağı unum var, 1 çay kaşığı tuzum ve 1 tatlı kaşığı da kabartma tozum var. Öncelikle işe 1 su bardağı sütümü karıştırma kabıma koyarak başlıyorum. Daha sonra 1 tatlı kaşığı kabartma tozum ve 1 çay kaşığı tuzumu da ekledim ve karıştırıyorum. Şimdi bunlar güzelce bir karıştırdıktan sonra artık unumu azar azar eklemeye geçebilirim. Yaklaşık 2 su bardağı kadarını bir ekleyelim. Daha sonra yarım su bardağı olanı kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz. Şöyle birazcık katılaşmaya başlayınca kalan kısmını da ekliyorum ve artık elimle yoğuracağım. Sakın şu an hamurunuz size elinize yapışıyor diye un eklemesi yapmayın arkadaşlar. Çünkü hamurumuz yumuşak bir hamur olacak. Şimdi artık bunu ben şöyle tahtamın üzerine alıyorum. Elimdekileri de koyacağım. Dibinde kalanları da ekliyorum. Şimdi artık bunu güzelce yoğurabilirsiniz. Tezgahın üstünde böyle daha eşit bir şekilde ununuzun karıştığını göreceksiniz. Şöyle hepsini alalım. Evet arkadaşlar, hamurumuz görmüş olduğunuz gibi bu şekilde olacak. Şöyle size kıvamını göstereyim. Ele yapışmayacak bir hamur ama yumuşak bir hamur olacak. Şimdi ben elimi yıkayıp oklavamı da alıp geliyorum. Artık pişi yapmaya başlayabiliriz. Bezemi güzelce şöyle aldım arkadaşlar. Üzerine birazcık un serpiyorum açmak için. Merdane de kullanabilirsiniz. Oklava da kullanabilirsiniz. Bu şekilde Açıyorum. Bu şekilde hamurunuzu açıyorsunuz. Genişliği yarım santim olacak arkadaşlar. Şimdi şöyle bir aparat aldım. Onunla kesiyorum. Bıçak yardımıyla da kesebilirsiniz. Bu arada evinizdeki kişi sayısı fazlaysa ölçülerinizi 2 katına, 3 katına çıkararak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu şekilde kestim. Hamurunuzu yoğurmadan önce ocağınıza da arkadaşlar yağınızı koyun ki güzelce kızsın. Gelişi güzel kestim. Şimdi yağım kızmıştır ocağımda. Gidiyorum ocağıma bunları koyacağım ve pişireceğiz. Yağım kızdı mı diye şimdi şöyle küçük bir hamurumdan atıyorum. Evet, kızmış. Bunu alabiliriz. Şimdi bunları bu şekilde tabağıma aldım ben. Şimdi sırayla koyuyorum. Bütün aşamalarını sizlerle beraber yapacağız. Bakın böyle olduğu anda hemen çeviriyoruz. Patlamasını engelleyeceğiz. Çevire çevire bu şekilde pişirmemiz gerekiyor. Yani bir yüzünün pişmesini bekleyip diğer yüzünü çevirmek yok. Çevire çevire pişireceğiz. Gerçekten çok lezzetli. Muhakkak denemenizi tavsiye ettiğim tariflerden birisi. Özellikle yağ çekmemesi ve çok az malzemeyle olması çok çok pratikleştiriyor.
Kızarmasını hiç beklemek yok. Hemen çeviriyorsunuz. Evet, culdur culdur bir yağ olmasına da gerek yok. Görmüş olduğunuz kadar yağ yeterli olacaktır. Mutlaka bu şekilde çevirerek pişirmeye devam ediyorsunuz. Bir tur daha döndürdüğümde zaten hemen pişecektir. Oldukça görmüş olduğunuz gibi pratik ve bakın asla patlamadı. Patlamamasının sebebi de aslında arkadaşlar sürekli çevirdiğim için. Şimdi şöyle olanları artık alabilirim. Havlu kağıdımı koydum bir tabağa, üzerine koyacağım ki fazla yağını çeksinler. Zaten şöyle süzgeçli bir maşam var. Onunla alıyorum. Çok tatlı. İstediğiniz şekli verip pişirebilirsiniz bu arada. Ben keserek yaptım. Yuvarlak da yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Evet, kalanlarını da koyuyorum. İkinci parti biraz daha hızlı pişecektir. O yüzden mutlaka kontrollü olun. Hemen şişer şişmez çevirmeye başlayın. Patlamadan hemen çeviriyoruz. Bakın patlamaya o kadar müsait ki hemen şişer şişmez çeviriyorsunuz. En önemli püf noktası bu. Sürekli bunun çevrilmesi gerekiyor. Yani önce bir yüzü kızarsın, sonra bir yüzü kızarsın diye beklerseniz pişileriniz böyle puf puf olup şişmez. Şu görüntü de gerçekten muazzam. Çok hızlı pişiyorlar. Lütfen kontrol edin siz de pişilerinizi pişerken. Evet, bu partiyi de artık alabilirim. Ve pişilerim servise hazır. Hamurunuzun bir kısmını sonradan da arkadaşlar tüketebilirsiniz. Mesela birazını kullanıp daha sonra kalan kısmını buzdolabına koyup ertesi sabah yapabilirsiniz. Ama buzdolabından çıkarmadan önce yaklaşık bir 10-15 dakika beklemeniz gerekiyor. Şimdi şöyle göstereceğim pişilerimin puf pufluğunu. Bakın.
İçi gerçekten nefis, bakın boş ve mayasız, görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok lezzetli. Umarım sizler de bu tarifimi dener ve beğenirsiniz. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.